Ne güzel söylüyorsun. Bunu bana bir daha söyle.
Evlilik teklifini kabul ediyorum.
Oy kurban oldum Allah'ım. Bana bugünlerde gösterdin. Oy Azimem. Saat kaç oldu? Nikah dairesi kapanmış mıdır?
Çocuk gibisin Haşmet. Günler çuvala mı girdi?
Doğru değilsin. Biraz geç oldu galiba.
Ama bir şartım var benim.
Senin bana emrin olur.
Çocukları halli yoluna koyana kadar kimseye söylemeyelim. Anlaştık mı?
Oo, o zamana kadar ben ölürüm.
Allah korusun. Zaten onlar ayrılığa pek uzun dayanamazlar. Biraz bekleyelim.
Ben seni bir ömür beklemişim. Biraz daha beklerim Azime. Ya bu güzel anı bir fotoğraf çekip tarihe yazalım mı? Sallandı. Sen ağlıyorsun. Niye ağlıyorsun?
Mutluluk gözyaşları.
Mutluluktan da olsa olmaz öyle şey. Ben senin gözyaşlarına dayanamam. Sen ağlama, dayanamam. Ağlama, göz bebeğim sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun. Yüreğim bende kalırsa yaşayamam. Sen ağlama, dayanamam. Ağlama, göz bebeğim sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun. Yüreğim bende kalırsa yaşayamam.
Ay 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 Haşmet de mutfakta coşuyor vallahi. Bir keyifli bir keyifli görmen lazım.
Ne olmuş ki ona?
Oh, hamsiler de bir güzel kokmaya başladı.
Hayat kız dedene ne olmuş?
Anlamadım ki. Sordum, bana da bir şey demedi.
Kızlar hadi oturun. Dedem ilk partiye attım. Herkes otursun dedi.
Alın. Yok mu ya daha? Getirecek götürecek bir şeyler. Bir iki figür daha çalışayım ben. Hah?
Şunu şu halini görüyorsun değil mi? Hiç aklına gelir miydi böyle bir şey olacağı?
Vallahi beni bile şaşırtıyor.
Kız hala ayakta mısınız siz? Hadi oturun. Bak dede çok kızacak ha. Özene özene elleriyle yaptı. Her zaman yapmaz bunları. Kızdırmayın onu hadi. Soğuyacak balıklar. Keyfi çok yerinde maşallah.
Keyifli olmak da mı suç oldu? La surat asıyoruz dert oluyor. Asmıyoruz gene dert oluyor.
Aşk olsun babacığım. Sen her zaman keyifli ol. Biz ancak mutlu oluruz. Çok mutlu oluruz.
İyi ben de öyle. Murat arıyor.
Hayırdır inşallah.
Efendim Usam.
Ah Haşmet dede. Ya duştaydım duymadım kusura bakma. Buyur.
Bir şey diyecektim. Güzel Karadeniz hamsisi buldum da. Hamsi yiyoruz evde. Seni de çağıracaktım beraber yiyelim diye. Ne diyorsun?
Olur.
Yok sana demiyorum. Hayat burada bir şey dedi de ona diyorum ne diyorsun diye.
Çağırma dede.
Ha. Şöyle oldu. Tabii şimdi sen benim telefonu açmayınca biz balıkları yedik bitirdik. Başka zaman inşallah ben gene bulurum hamsi.
Anladım Haşmet dede anladım. Tamam sorun değil. Size afiyet olsun.
Ya ayıp oldu çocuğa. Bana da yalan söyletiyorsun. Ne olacak sizin bu haliniz böyle?
Üstüme gelme dede.
Gelirim. Ayrılın dedik yatak döşek hasta oldu. Ya barışın diyoruz, üstüme gelme dede. Ne yapacaksın karar ver.
Bırakırsanız hallolacak.
Ne demek o?
Yemek numaraları falan yapmayın demek. Daha çok üzülüyorum, siz görmüyor musunuz?
Vay anasını arkadaş. Hayat kararlı ha.
Gururu kırılmış belli. Yoksa bu kadar uzatmazdı.
Benim de umudum vardı çözeriz diye de yani bu gece.
Ya abicim bir dur sen de ya. Bak onlar da bir otursun kızlarla. Biraz soğusun kız. Aslı falan ikna eder onu.
Hı. Vallahi İpek hayatın tarafında. Ayıp etmiş diyor.
Tamam ettim ya. Siz de yüzüme vurup durmayın Kerem.
Ya hayat da amma inatçıymış ya. Hayır niye bu kadar inat ediyor anlamıyoruz ki.
Karım mı olmak istiyorsun? Gel. Gel karım ol.
Benimle uğraşmayı bırak, hayatı dar ederim sana. Ben öyle çiğneyip de kolay kolay yutacak bir lokma değilim, anladın mı? İşte şimdi ödeştik. Şimdi ödeştik.